Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte, daha doğrusu sizlere e, birkaç parça Gratis'ten, BİM'den, işte Watsons'tan, işte olabildiğince aldığım şeyleri derleyip toparlayıp sizlere neler aldığımı açıklayacağım. Öncelikle suratımda hiçbir şekilde makyaj yok. E, çünkü e, suratım şu birkaç haftadır acayip böyle bir çok böyle kustu. Kendini acayip böyle bir şekilde kustu, yani anlatamıyorum. O kadar üzgünüm ki. Suratımda değişik değişik böyle hiç daha önce bu kadar fazlasını görmediğim akneler çıkmaya başladı ve bu da beni rahatsız etmeye başladı. Makyaj yaptıktan sonra e, daha çok böyle bir e, azımsanmayacak kadar fazlalaştığını gördüm. Dedim ki Esra, bir süre makyaj yapmak, yani kusurların gözüksün. Neden? Benim, benim kusurlarım, ben böyle rahatım. Net. Bir şey demiyorum artık. Şimdi öncelikle e, hepsinin fiyatları aklımda, fişleri de yanımda ama yani bakmam, bakabil, bakar mıyım fişlere bilmiyorum. Neyse. Şimdi öncelikle e, BİM'den arkadaşlar e, şöyle Nutter Love'ın şöyle çok da parlamasan iyi olur. Bir ürününü aldım. Bu ürün ne mi? Fiyatı ne? Fiyatı on dört doksan gibi bir fiyatı vardı. Ürün yeşim taşından olduğunu vaat ediyor. Yani bir taştan yapıldığını söylüyor. Ee, çok soğuk. Ay çok rahatladım şu an. <laughs> Ürün şöyle arkadaşlar. Allah'ım ne, niye bu kadar güneş var bugün ya? Şubat, Şubat bitti artık. Mart'tayız. İşte arkadaşlar şöyle bir ürün. Ürünün e, özelliklerinden biri, hatta özelliklerini direkt ben size açıklayayım. E, birincisi, bunu buzdolabına koyup iki üç dakika bekletip buz gibi olduktan sonra suratınıza, göz altlarınıza, yanaklarınıza, her yerinize e, masaj yapıyorsunuz. Bu e, soğuk olduğundan dolayı vücudunuz, ay, yüzünüzdeki deriler hem geriliyor hem de e, yaptığınız hareketlerden dolayı kılcal damarlarınızda kan dolaşımı hızlandığı için suratınız daha da çok böyle sağlıklı bir cildiniz varmış gibi gözüküyor. Hani böyle hafif bir pembeleşme falan. İşte bu yani.
Ve, e, bir ürün yedirdiğinizde, e, suratınıza bunun üstünden böyle hani diyorlar ya dairesel şekilde hareketler yapıp yüzünüze ürünü yedirin diyor. İşte dairesel hareketler bu abi. Bu yani. Ürünü bu yediriyor ve iki taraflı olması da çok güzel. Yani gözlerinizin altına, e, burun kenarlarınıza şu küçük başlığıyla, işte bu büyük başlığıyla yanaklarınıza, çene kısmına, alnınıza çok rahat bir şekilde masaj yapabiliyorsunuz ve çok güzel. Bunu <laughs> kayınvalidem gördü, annem de gördü, kız kardeşim de gördü. Ben de almak istiyorum diye tutturdular. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bayağı da ağır, kaliteli bir ürün. İkinci sırada yıkılma. İkinci sırada hmm, hmm, yine BİM'den Nuterlove'ın ee, yüz temizleme cihazını aldım. iki yıl garantili bir ürün. Aynen iki yıl garantili bir ürün. Yeşili, pembesi ve mavi rengi vardı. Tabii gözükmüyor. Ben pembesini aldım. Aynen. Şöyle yeşili yine gözükmüyor. Ben pembesini aldım. Neden? Pembe daha çok hoşuma gitti. Şimdi öncelikle ürün iki yıl garantili. Ürün ne mi Esra? Ürün şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle çok güzel bir kutusunda geliyor. Ee, içerisi şöyle. Evet. Ya, dört tane başlığı var. Güzel bir ürün. Yani bunu almak istedim. Bunu da zaten sizle birlikte detaylı bir video çekimini yapmayı düşünüyorum. Ee, ürünün fiyatı otuz iki lira, otuz üç lira, otuz iki küsür gibi bir fiyatı vardı. Yine BİM'den almıştım ben yaklaşık bir hafta önce. Ee, çok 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 merak ettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Bunu da sizlerle birlikte detaylı bir, e, çekimini yapacağım. Çünkü çok sorulan ve benim de al-, alınca çok böyle, e, detaylı bir şekilde vid-, YouTube'da videolarını aradığım bir üründü. Hani ürün nasıl, işe yarar mı vesaire nasıl diye. Ama beni çok yeterince tatmin edecek bir, e, cevaplar bulamadım. O yüzden ben de dedim ki yani otuz iki liraysa otuz iki lira, memnun kalıp kalmamak işte sonrasında göreceğiz. En azından al bir Esra dedim yani, al ne olmuş al. İşte dediğim gibi bu da otuz üç, otuz iki, otuz üç lira gibi bir fiyatı vardı. iki yıl garantili dedi yani. Eve, eve geldiğimde sadece pilini takıp çalışıyor mu diye baktım. Evet çalışıyordu ama henüz daha ım, suratıma beni böyle sonucunu görebileceğim kadar çok kullanmadım. İkinci olarak, e, üçüncü olarak <clears throat> Gratis. Gratis de biliyorsunuz, e, yeni bir marka çıktı. Artık pek yeni olduğu da söylenemez. Biolis. Umarım görüyorsunuzdur.
Aynen. Biolis'in e, maskarasını aldım. Çok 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 merak ediyordum. Fiyatı da yüzde, yüzde elli indirim vardı. otuz liradan on beş liraya inmişti. Dedim ki ben bunu alayım. E bir de bunu hani lansmanlarında bayağı böyle övmüşlerdi. Merak ettim yani. Ürün nasıl diye. Bakalım şimdi açabilirsem. Öyle yani arkadaşlar. Uzun zamandır e, kameranın karşısına geçmiyordum, geçmiyordum. Biliyorsunuz ki ta ki o V I P Ahmet videosundan sonra tekrar sahalara geri döndüm. Yani buradayım artık. Bir yere gitmiyorum. Netim yani, buradayım. Ay sen de ne ambalajlanmışsın be böyle. Aa. Benim bu ambalaj konularında hiç sabrım yoktur arkadaşlar harbiden. <coughs> Ay ay. Evet. Artık açtım sayılır. on beş lirasın ama sanki iki yüz lira gibi bir ambalajım var. Neyse. Fırçasına bakalım. He. Bo- şöyle bombeli, ucu inceden kalına doğru gelen bir fırça arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, ve <clears throat> silikon, silikon başlıklı bir fırça değil. Daha çok e, kıllı bir fırça. E, daha önce hiç kullandığım bir maskara türü değil. Yani ben böyle fırçalı olanları sevmiyorum açıkçası. Şöyle de bakın. Bilemedim yani nasıl olabilir acaba. Neyse, ilerleyen videolarda göreceğiz. Bunun da fiyatı dediğim gibi yüzde elli indirimde otuz liradan on beş liraya kadar inmişti. Ee, artık dördüncü ürün olarak Biolis. Bu benim bebeğim. Arkadaşlar bu Biolis'in yine ben dün gratis dedim. Gratis'te Biolis'te yüzde elli indirim falan vardı. Bu Biolis'in e, Pamukkale ve Kapadokya adı verilen iki tane paleti vardı. Far paleti. E, bunu hemen kaptım. Yani elli altı liradan e, yirmi dokuz liraya bu ürünü direkt kaptım. Gerçekten e, merak ettiğim bir üründü. Ha, içindeki renkleri göreceğiz zaten ama arkasında baktığım kadarıyla ben de çoğunlukla olan renkler ama Biolis'in paleti almam lazım. Evet. Ay çok güzel.
Ay bayıldım. Arkadaşlar şöyle yani şurada, e, şunu da çıkartayım. Şurada hani bir, e, balon varmışçasına. Burada bir balon varmışçasına şey ya Kapadokya, hani peri bacaları Kapadokya. Çok güzel. Ben çok bayıldım. Bir de ürünü bir swatchlayalım bakalım nasılmış. Ee, burada çok güzel farklı renkleri de var. Ben bayıldım. Cidden bayıldım yani. Böyle farklı, sedefli, e, yaldızlı, parıltılı, ışıltılı. Tam benim sevdiğim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu yirmi dört, yirmi dört müydü? yirmi dokuz. yirmi dokuz liradan gerçekten kat kat fazla olabilecek bir palet yani. Şimdi elime bir swatchlayayım. Hatta şurada direkt. Wow. Çok iyi. Arkadaşlar renklere bakın. Rengin pigmentlerine bakın. Gerçekten söylenecek çok şey var da görüyorsunuz. Bu ne abi? Ee, bazı renkleri yani böyle şey sedefli, parıltılı. Çok güzel. Bununla hemen makyaj yapmak istiyorum. Hemen hemen hemen. <laughs> Ee, sonra <clears throat> daha sonrasında, e, Golden Rose'un, e, Long Stay iki bin Matte Lipstick dediği yirmi numaralı. Yani sadece numarası yazıyor. Rujun bir adı yok. Rujunu aldım. Fiyatı on dokuz doksan gibi bir şeydi. Bunu kullandım. Çok güzel bir rengi vardı. Evet, hatta çok ışık var. Buradan göstereyim. Evet. Çok güzel bir renk. Ben bayıldım yani. Ay ay. <clears throat> Daha sonra şu kaç tane ürünüm kaldı? İki ürünüm daha var. Daha sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar, e, aldığım diğer bir ürün ise <clears throat> yine, e, gratisten hemen sepete attığım, attığım, attığım <laughs> e, Flormar'ın, e, hemen şurada yazıyordu. F C sıfır dört Rose I Hold dediği, e, bir nude ojesini aldım. Çok güzel bir renk değil mi? Bayıldım. Ben böyle renkleri çok seviyorum. Özellikle kışın ve hatta bu yazın bile kullanabilir. Sıcak tonlu nude bir renk. Ben çok bayılıyorum böyle renklere yani. Bir de, e, Birkaç gün önce, e, bir arkadaşım bana geldi. Kendisi hani kuaförlük ve yıpranmış saçları. Niye saçlarımı gösteriyorsam, gerçi benim saçlarım artık yıpranık değil yani. Bayağı toparladım saçlarımı, neyse. Cici kuş. Ondan sonra bana bir ürün, e, acayip derecede çok sağlam bir şekilde bir ürün önerdi. Klasik, e, bir Pantene'in ürünü. Bana dedi ki bu çok yoğun bir krem dedi ama dedi, e, bunu dedi duşta da kullan. Duştan çıktıktan sonra saçlarını ıslak bir şekilde de kullan. E, yani gün içerisinde de kullan dediği bir üründü bu. Ama ne hikmetse bu ürün normal duşta kullanılan bir saç kremi. Ama, e, bunu duş sonrasında saçların ıslakken de kullan dedi. Ben bunun, e, yedi yirmi dört Pantene yoğun olan, e, bu tüplü, hatta şöyle göstereyim ürünü. Bu tüplü bir ürün. E, bunun bana yedi yirmi dört, e, tüplü olanını ben kullandım. Full sarı olanını. Yaklaşık bir senedir falan zaten o ürünü kullanıyordum ama bana bunu önerdi. Yani bu biyotin artı bambu ve yüzde altmış mineral yağlar dediği bir üründü. Ve bu gratis'te yaklaşık, e, otuz liraya falan, hemen hemen aynısını dedim ya, yedi yirmi dört sarı olan ürün. O otuz lira otuz iki lira gibi bir şeydi ama o dediğim gibi gratis'te dün, e, dehşet bir indirim vardı. Yani niye öyleydi bilmiyorum. Tabii belirli markalarda, şampuanlarda, duş jellerinde, işte dediğim gibi Beaulis'te, Flormar'da, e, acayip indirimler vardı. İşte bunu da ben yaklaşık on altı liraya falan kaptım. E, elimde bunun sarı olanı hala var. Onu bitirdikten sonra kesinlikle bunu kullanacağım. Yani kendisi saç konusunda profesyonel bir insan ve bana saçımı toparlamam konusunda bunu önerdi. Umarım işe yarar ki yarayacağına eminim. Ee, artık göreceğiz. Kul-, ürünleri kullandıktan sonra da sizlere detaylı bir şekilde ürün nasılmış, e, dediği kadar var mıymış değil miymiş, elbette size anlatırım. Kokusu, kokusu aynı. O, bunu, bunu almadan önce kullandığım ürünün kokusuna birebir benziyor. Sadece içerisinde bir, bir koku daha var, bir garip gelen ama bilemedim. Öyle yani arkadaşlar. Ee, bu videoyu dedim ve kırıldı. Gözün çıksın. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutup o abone olmayı unutmayıp ve oradaki zil sesini açarsanız çok memnun olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Ee, yani diyeceklerim bitmedi. Ne? Aşağıya, e, merak ettiklerinizi ve sormak istediklerinizi yorum olarak bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.